Herkese merhabalar. Gün geçmiyor ki AK Parti'den bir açıklama gelmesin emeklilikte yaşa takılanlarla ilgili. Aslına bakarsanız bu açıklamaları yapmak durumunda kalıyorlar, yapmak zorunda kalıyorlar. Çünkü gerçekten de hep birlikte çok güçlü tepkiler veriyoruz. Şimdi Bakan Vedat Bilgin'den bir son dakika açıklaması var E Y T ile ilgili. Öncelikle e, bu açıklamanın tüm detaylarını sizlere aktaracağım şimdi. Önemli, E Y T'ye tarih verdi Bakan Vedat Bilgin, maaş tarihi verdi. İlk maaşlarını ne zaman alacak E Y T'liler? Peki kaç lira maaş alacak E Y T'liler? E, bütün bu detayları paylaştı Bakan Vedat Bilgin. Ben de sizlerle paylaşacağım, aktaracağım burada. Ama öncelikle dünü bir hatırlayalım istiyorum arkadaşlar. Çünkü dün çok önemliydi. Dün çok kritik bir yayın yaptık. E, ve bununla ilgili de bir video paylaştık. Dün dedik ki burada E T V Türkiye'de kim doğru, doğruyu söylüyor dedik. Neyle ilgili söyledik bunu? AK Parti Grup Başkan Vekili Mustafa Elitaş dün çıktı ve bir açıklama yaptı. Dedi ki E Y T bizden takvim beklemesin, bir tarih beklemesin. Henüz Çalışma Bakanlığı'ndan elimize gelen bir metin, bir taslak yok ve geldikten sonra da en az bir on günlük bir çalışma süresi olacak. Dolayısıyla E Y T'liler bizden herhangi bir takvim beklemesin demişti Mustafa Elitaş. E, ama Çalışma Bakanı Vedat Bilgin Mustafa Elitaş'tan önce bir açıklama yapmıştı. Onu da hatırlayın lütfen. Ne demişti Bakan Vedat Bilgin? İş artık bizden çıktı. E Y T meselesi bizden çıktı. Biz çalışmamızı bitirdik ve e, artık siyaset karar verecek yasanın ne zaman çıkacağına, meclise ne zaman geleceğine. Bundan sonrası siyasetin kararıdır dedi. Bunun üstüne Mustafa Elitaş'ın bakanlıktan bize herhangi bir metin gelmedi, bir taslak gelmedi. Gelse de işte bir takvim veremeyiz açıklaması üzerine elbette ki E Y T'liler büyük bir tepki gösterdiler. Biz de tepki gösterdik. Kim doğru, doğruyu söylüyor dedik. Bakan mı doğruyu söylüyor, Mustafa Elitaş mı doğruyu söylüyor? E Y T dosyası nerede diye sorduk. Bunun üzerine gelen tepkiler doğrultusunda Bakan Vedat Bilgin bugün detaylı bir açıklama yaptı E Y T ile ilgili ve Mustafa Elitaş'ı yalanlar nitelikteydi bu açıklama. Şimdi açıklamanın detaylarını paylaşayım sizlerle. Ondan sonrasında konuşalım istiyorum konu üzerine. Çünkü her yapılan açıklama biraz daha kafa karışıklığı yaratıyor E Y T'liler üzerinde. Biz yine soruyoruz, bugün tekrar soruyoruz. Kim doğruyu söylüyor? Çalışma Bakanı Vedat Bilgin bugün yaptığı açıklamayla doğruyu mu söylüyor? Bir tarih verdi sonuç olarak E Y T'lilere. Yoksa dün Mustafa Elitaş'ın yaptığı açıklama mı doğru? Sonuçta her ikisi de AK Partili e, bir bakan ve grup başkan vekili. Dolayısıyla e, kafa karışıklığımızı giderir mi Bakan Vedat Bilgin'in açıklaması? Bence evet, bakanı bu konuda ciddiye almak lazım diye düşünüyorum açıkçası. Bakan diyorsa mutlaka doğrudur. Şimdi haberi sizlerle paylaşayım arkadaşlar. Detaylı bir şekilde e, ondan sonrasında üzerine konuşalım. Bu bir son dakika gelişmesi, son dakika açıklaması, bugünkü açıklama. Ben de size haberi Milliyet'in e, haberinden paylaşacağım. Milliyet Gazetesi çok detaylı bir E, haber yapmış bakanın açıklamalarıyla ilgili. Hemen aktarıyorum sizlere arkadaşlar. E, çünkü diyorum ya, önemli bu açıklamalar. Bakan Vedat Bilgin'in dünkü tepkiler üzerine yapmış olduğu E Y T açıklaması. Şimdi e, maaşlara kadar değindi Bakan Vedat Bilgin. E Y T kapsamında bağlanacak aylıkların yeni maaş düzenlemesi sayesinde arttığına dikkat çeken Bakan Bilgin, en düşük emekli aylığını beş bin beş yüz lira yapmamız çok işe yaradı diyor. Çünkü mevcut E Y T'lilerin aylığı çok düşüktü. Ee, yüzde altmışa yakını üç bin beş yüz dört bin beş yüz lira arasında olacaktı. Yani E Y T'liler eğer en düşük emekli maaşı beş bin beş yüz lira olmasaydı diyor Bakan Vedat Bilgin, bugün E Y T'liler emekli olduğunda yüzde altmışa yakını üç bin beş yüz dört bin beş yüz lira arasında maaş alacaklardı. Neticede prim seviyeleri düşük, prim miktarı sınırda olan vatandaşlar bunlar diyor. Bir de özel sektörde hep asgari ücretten gösteriliyor primler. Dolayısıyla düşük maaşlardı diye e, açıklamış Bakan Vedat Bilgin. Gerçekten de özel sektörde özellikle e, maaşların düşük gösterilmesi konusu çok önemli bir konu. Bakana da teşekkür ediyoruz bu konuya değindiği için ama keşke bununla ilgili bir tedbir alınabilse, e, çalışanların hakları korunabilse bu anlamda. Peki E Y T'den emekli olanların ilk maaşı ne zaman yatacak? İşte e, can alıcı <laughs> nokta, hepimizin beklediği e, cevap. Açıkçası merak ettiğimiz soru ve cevabı Bakan Vedat Bilgin şöyle söylüyor. E Y T'nin şu an mecliste milletvekilleri tarafından çalışıldığını anlatıyor. E, ve diyor ki milletvekillerimiz gelen taleplerle ilgili uzman arkadaşlarımızla konuşuyorlar. Komisyon aşaması ay sonunu bulabilir. Ayın sonunda Plan ve Bütçe Komisyonu'na gitmiş olur diye düşünüyorum. İlk aylıklar Şubat ya da Mart'ta bağlanabilir. Askerlik ve doğum borçlanması ile ilgili şu anda başvuruların yoğun bir şekilde S G K'ya geldiğini anlatan Bilgin, başvuru yapanların durumları uyuyor mu, uymuyor mu inceleniyor. Kurum çok yoğun çalışıyor. Altyapımızı geçtiğimiz sene yenilemiştik. Bu nedenle bir buçuk iki milyon dosya sisteme girse dahi bir sorun yaşamayacağız. Bir ay içerisinde tüm dosyaların sonuca bağlanabileceğini ifade ediyor arkadaşlarımız diyor Bakan Vedat Bilgin. Başvuruların çoğunluğu E-Devlet üzerinden alınacak, personelimiz hazır şeklinde konuştu. Bilgin, farklı sigorta kollarına tabi çalışanların birleştirmesini ise büyük ölçüde yaptık. Mesela vatandaş gitmiş yurt dışından müracaat etmiş. Bir dönem diyelim Almanya'da çalışmış, sonra gelmiş burada inşaatlarda çalışmış, kendi işini kurmuş, batmış, başka işe girmiş filan, kaç tane iş yapılacak?
E, yurt dışından dosyası alınacak, getirilecek, bunların hepsine bakıldı ve hepsi kontrol altında açıklamasını yaptı Bakan Vedat Bilgin. Evet, gerçekten de e, önemli e, bir açıklama. Ay sonunda, ay sonuna kadar e, Plan ve Bütçe Komisyonu'na gelmesini ve ilk ay, aylıklarında Şubat, Mart ayları ayında e, yatacağını düşünüyorum diyor Bakan Vedat Bilgin. E, S G K'lardaki yoğunluktan bahsediyor. Bu konuda e, gerçekten de biz de e, sizlere defalarca uyardık. Planlamanızı yapın, emeklilik planlamanızı mutlaka yapın arkadaşlar. Şimdiden yapın. Sonra yoğunluk olacak. Hizmet dökümünüze ulaşamayacaksınız. E-Devlet'ten işte hizmet dökümünüzü alamayacaksınız. Bu yoğunluk bu noktadan sonra daha da artacak. Önce onu hatırlatayım. Emeklilik planlamanızı yapın. Ekranda da görmüş olduğunuz numara planlama hattı ücretli danışmanlık hizmeti almak için. Şimdi e, bir kere Bakan Vedat Bilgin'in açıklaması neden önemli? Dünkü tepkiler üzerine yapılmış bir açıklama. Dediğim gibi biraz önce Mustafa Elitaş dün bir açıklama yaptı. E Y T bizden bir takvim beklemesin dedi. E, dolayısıyla e, ciddi anlamda da tepki çektiler. Şimdi Bakan Vedat Bilgin e, bugün yaptığı açıklama Şubat, Mart aylarında e, maaşlar bağlanır. Bu ay sonunda da komisyona gelir açıklamasına gerçekten inanmak istiyoruz hepimiz artık. Çünkü e, Bakan Vedat Bilgin, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan e, tarih vermişlerdi. iki bin yirmi üçe girmeden bu işin çözüleceğini ifade etmişlerdi. Bakın Bakan Vedat Bilgin bütün çalışmaların tamamlandığını söylüyor. Bir sorun yaşamayacaklarını, altyapının tamamen hazır olduğunu ifade ediyor. O halde neyi bekliyor komisyona gelmek için E Y T'liler? Biz bu soruyu sormak istiyoruz ve soruyoruz da. Tıpkı dün kim doğruyu söylüyor, E Y T dosyası nerede diye sorduğumuz gibi bugün yine soruyoruz. Neden komisyona gelmesi ay sonunu bulacak? Bugün ayın bakın on dördü, daha on beş gün var ay sonuna. Neden E Y T'lilerin komisyona hemen dosyası gelmiyor madem çalışma bittiyse? Ya bu, bunu sormak, sorgulamak zorundayız hepimiz arkadaşlar. Ama e, hep söylediğimiz konuya ve noktaya geliyor iş aslına bakarsanız. E Y T dosyası ay sonunda meclise gelir. E, Mayıs ayında bir seçim yapılacaksa Nisan ayında E Y T'lilerin maaşları bağlanır. Haziran'da bir seçim yapılacaksa bu iş e, Mayıs'a kadar uzatılır bir şekilde oyalanır E Y T'liler ve Mayıs ayında e, maaşlarını alıp Haziran'da da seçime gidilir diye düşünüyorum. Hala e, aynı şeyi düşünüyorum. Çok uzun, uzun zamandır son koz olacak Cumhurbaşkanı'nın E Y T meselesi ve bu kozu da sonuna kadar e, kullanacaktır. Şu anki durum bu aslına bakarsanız. E, farklı farklı ve çelişkili açıklamalar gelmesin ama çok güzel bizi takip ettik, takip ettiklerini görüyoruz. E, hem muhalefetin hem iktidarın, hükümet bizi takip ediyor arkadaşlar. E, yüklenmemiz lazım. E, biraz böyle Güçlü sesler çıkartmaya devam etmemiz lazım. Daha da güçlü sesler çıkartmamız lazım. İşte bu açıklamalar bu sesler sayesinde geliyor. Dün Mustafa Elitaş'ı açıklamasına karşılık bugün, bugün Bakan Vedat Bilgin'in bu açıklamasını yap, açıklamayı yapmasının sebebi gerçekten de bizim gümbür gümbür ses çıkartıyor olmamız ee, önemli. Takip, takip ediyoruz. Sıcak gelişmeleri, haberleri sizlere aktarmaya devam edeceğimiz gibi aynı zamanda e, yorumlarımızla, tepkilerimizle biz sesimizi, sesinizi duyurmaya devam edeceğiz. E T V Türkiye'ye abone olmayı unutmayın lütfen. Videolarımızın altında bir teşekkürler butonu açıldı. Ee, eğer videolarımızı, canlı yayınlarımızı beğeniyor ve faydalı buluyorsanız e, teşekkürler butonuyla kanalımıza destek olabilirsiniz. E, gelişmelerle biz burada olacağız. Hafta içi her gün saat on altıdaki canlı yayınlarımızla. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.